Arkadaşlar ikinci maçta Arena map'indeyiz. Don Quixote'da Malians var. Leo'da Franks. Abi duvarlar birbirine çok yakın, fark ettin mi?
Oha. Birbirine çok yakınlar. <laughs>
Şu coinleri kim alacak bakalım. E, Leo'nun da bir kapısı abi ağaçlarla kapalı zaten. O yakın kısımdaki kapının biri ağaçlarla kapalı.
Don Quixote'un bütün kapıları neredeyse kapalı. Don Quixote'un sadece bir kapısı var. Leon'un iki kapısı var. Yani kapı önemli değil. Ama geyikler nerede? Geyikler de içeride herhalde.
Aynen, Leo'nun geyikleri direkt base'inin sol tarafında.
Don Quixote'un geyikleri çok kötü ama.
Don Quixote bütün wall'u yıkıyor arkadaki. Bu surların dibindeki iki koyunu kim alacak onu merak ediyorum ben.
Kimin onlar acaba? Don Quixote şeyin bana Leon'un.
E, Don Quixote bütün koyunlarını bulmuş zaten içeride.
Leo almaya gidiyor şu an galiba. Evet, Leo alacak galiba. Leo aldı.
Leo'nun boarları da uzak değil.
Leo içeri yolluyor.
İkisi birbirine yakın zaten. Base'ine de çok uzak değil. Leo direkt şey, bakalım lumber'ını atmaya başladı Leo.
Don Quixote'un geyikleri çok kötü yerde. Leon'un bak iki koyunu var. Duvar arkasında kalmış. Görememiş herhalde daha. Duvar arkasında domuzun olduğu yerde.
Aynen abi, görmemiş onları. Harita biraz tuhaf geldi.
Harita e, tuhaf ama bug'lı değil. Güzel bir harita. <clears throat> Şimdi şöyle bir Frank'ın ne avantajı var biliyor musun? Ücretsiz tarla yükseltmeleri sağlıyor ya. O çok avantajlı. Yani bir de zaten biliyorsun Franklar tam bir şövalye atlı ırkı.
Atlı ırkı.
Eğer kapıyı kırabilirse pek durdurabileceğini zannetmiyorum Malilerin.
Altınları Frank'ın
Şimdi arkadaşlar Gebeto var.
Frank iki altını da güzel yerde Frank'ın.
Gebeto aynen öyle. İki altında güzel yerde, taşları çok kötü yerde.
Aynen, Don Quixote'un taşı da çok kötü duvarın yanında.
Don, Don Quixote'un ama e, iki altında güvencede, bir tane de taşı güvencede.
Bir tane taşı da güvencede değil. Ama Leo'nun iki, Leo'nun iki tane de taşı güvencede değil.
Aynen. Biri dışarıda, biri de duvara yakın.
Aynen öyle. Ama iki altını güvencede.
Ama ama o yakın olan taşın etrafı zaten ağaçlarla kapalı olduğu için oraya archer'ların menzili yetmeyecek büyük ihtimal.
Sol taraftan kale atarsa büyük ihtimal tartaklar orayı.
Aynen. O iki taşın tam arasına bir forward castle atarsa Donkişot, iki taşını da deny'lar aslında.
Geyiği çekmeye başladı.
Aynen. Bir yerden de boar çekiyor. İkisini aynı anda getiriyor şu an. Donkişot hem boar hem geyik çekiyor aynı anda. Diğer boar'unun bitmesine az kalmıştı. Yanlış işçiyi içeri soktu.
Çok uzun gitmesine izin vermiyor hala.
Çok güzel mikroladı burayı.
Evet.
Geyik ve boar'unu çok güzel çekti ve orada işçilerini çok iyi kontrol etti.
Aynen öyle.
Don Quixote'un scout'una bakalım. Sadece bir tane relic bulmuş dışarıda. Başka hiçbir şey görememiş henüz.
Relik durumu ise üçe bir. Ya da şöyle diyebiliriz. Relik durumu ikiye iki ama ortada bir tane var. Ve sol taraftakinden bahsediyorum. O tam orta.
Leo, Leo iki relic görmüş. Bir tane de altın görmüş ama da hala Don Quixote re-
İkisinden de Fast Castle bekliyorum. Hiçbir şekilde birbirine tartaklayacaklarını düşünmüyorum.
zaten arena gibi kapalı maplerde genelde forward castle atıyorlar. Diğer geyiğini.
Leo geyik çekiyor. <laughs>
Donkişot çok güzel geyik çekiyor ya.
Donkişot üç game de çekmiş. Dördüncüsü nerede peki? Dördüncüsü yok tabii ki.
Bu sefer Leo da geyiklerini çekti. Şu an Leo ekonomide öne geçti biraz. Puan avantajını aldı. Aslında iki işçi geride ama e, sanırım scout avantajı var şu an.
Bir dakika.
Arkadaşlar maçın başlarında standart başladıkları için şu an konuşacak bir şey yok. <laughs> Aynı şeyleri yapıyorlar.
Bakalım hangi scout düşecek. Donkişot scout'unu kaçırıyor. Donkişot Feodal'e bastı. Feodal olmak üzere. Leo da şimdi bastı daha Feodal'e.
Taşa işçi yolladı. Herhalde Tower, tower atacak bir iki tane büyük ihtimal.
Tower Rush mı deneyecek acaba? Feodal'e o da geçmek üzere. Donkişot zaten Feodal'li. Donkişot Fast Castle yapıyor şu an. Barracks, kur, Barracks kurmadı herhalde. Blacksmith ve Market kuruyor şu an.
İkisinin de ben Fast Castle yapacağını düşünüyorum.
Ee, Donkişot zaten Castle'a geçecek ekonomisi var şu an. Bir seksen ete ihtiyacı var. Bir işçi daha bastı. O ara toplayacağını düşünüyorum. Bu işçiden sonra basmayacak muhtemelen. Burada scoutlar yine birbirine girdi. Ama Leo avantajlı şu an. Hayır, Donkişot aldı.
yüzde yirmi. Aa!
Donkişot aldı.
Donkişot nasıl aldı?
İlk vurduğu için aldı muhtemelen.
Ama yüzde yirmi daha fazla canı var şeyin. Doğru.
Donkişot şu an Castle'a bastı.
İlginç.
Leo henüz fe Feodal'e geçti. Donkişot Castle bastı.
Leo da büyük ihtimal hemen Castle basacak. Altına çok işçi yolladığı için eti fazla kasamadı.
Ekonomisi şu an zaten iyi durumda. Castle basacak kadar var. Marketini kurunca o da basacak.
Castle basacak ama işçi basmaması lazım. Market.
Şu an o iki işçisini silmesi lazım. Üç tane basıyor şu an. İkisini kaldırması lazım. Eğer hızlı bir şekilde geçmek istiyorsa. O şu an rakibinin hangi sürede olduğunu bilmediği için işçi basıyor hala. Taşa gönderiyor. Dediğimiz gibi Frank zaten kaleleri ucuza atıyor.
Evet.
Hızlı bir forward castle görebiliriz Franks'tan.
Malians da taş topluyor ama üç tane dört tane şey işçiyle Castle'a yetişemeyecek muhtemelen. Çünkü Frank zaten dört yüz seksen taşla Castle atıyor ve daha fazla işçisi var.
Aynen. İlk önce e, Don Quixote Castle'a geçecek ama e, ne gideceği malum değil. Bana kalırsa deve gidebilir, biliyor musun?
Aynen.
Devenin yanında Skirmisher'la bir destek şekli yapabilir. Ama şöyle bir durum da var.
Franks da kale askeri basar.
E, Frank'lerin, Frank'ın evet kale askeri çok güçlü. Yani inanılmaz güçlü.
Şu an hala Don Quixote'un Castle atacak ekonomisi yok. dört işçiyle yetişemiyor ona. Castle'a geçti ama atamayacak. Leo'ya bakalım.
Berat, bu Discord'da sana hiçbir şekilde reklam geldi mi? Bu kısmı kesersin.
Nasıl bir reklam abi?
Bir reklam mesajı Discord.
Geldi abi.
Evet. Kimden geldi?
Twitch yazıyor. O değil mi?
Efendim?
Twitch diye bir şey gelmedi mi?
Gelmedi mi?
Bana Twitch bot diye bir şey geldi abi.
Ha, yok, o sıkıntı yok.
Tamam, buraya atarım ben.
Discord linki gel, gel, geldi mi diye merak etmiştim.
Yok abi.
Tamamdır. Burası kısmı kesersin, kusura bakma, sormam gerekiyordu.
Yok abi.
Şu ne oluyor biliyor musun şu an? İki tane manastır attı.
Aynen.
İki manastırla büyük ihtimal Monk'a gidecek.
Monk'a gidecek.
Gold'a fazla işçisini yollamadı. Bu sıkıntı. Ekonomik duruma bakalım.
Castle'a geçti ve Leo Castle atmaya gidiyor abi. İşçileriyle Castle'a gidiyor. Buradaki taşını gördüyse eğer, Don Quixote'un buradaki taşını gördüyse oraya atabilir.
Evet.
Altınını safelemek için de atabilir. Muhtemelen gördü, o taşın dibine direkt Castle'ını atıyor.
Aynen öyle. Şu an şu an çok büyük avantajlı.
Şu an Don Quixote'un verebileceği cevap
Don Quixote da geriye doğru tavırını attı. Şeyini attı. Neydi onun adı? Ee, madenini attı.
o tav Tower'la bir iki işçi alabilir aslında erken bitirirse. E, bir tane Monk geliyor.
Sanmıyorum. Bir işçi bile zor alır oradan.
Don Quixote'un Monk'u geliyor ama Spear'lar geliyor. Gördüler onu. Spear yanında Spear kovalıyor Monk'u şu an. Rally almaya gidiyordu. Geri döndü Monk.
Evet.
Bir
Ama Spear çok damage yok ya. Fazla öldüremeyecek.
diye
Arkadan bir Monk yaklaşıyor. Monk da onu heal'leyebilir veya çevirebilir.
aynen. Tower'ın içine sokarsa burada Don Quixote bir iki işçi alabilir oradan.
Sanmıyorum. Bir tane bile işçi alamayacak.
O işçiyi geri çıkarması lazım. Ça aldı.
Bir tane işçi aldı.
Evet. Leo oraya mikrolasaydı alamaz.
O da bir işçi kaybetti.
Şu an iki işçi kaybı kaybetti.
İki işçi.
Üç işçi kaybetti.
Loom,
Loom'suz olduğu için
Loom olmadığı için Castle tek attı hepsine. Ya bunun yerine bir, bir tane buraya şey atıp e, ram basmak için workshop atıp bir tane wall'unu kırıp onu alabilirdi çok rahat.
hepsine tek attı.
Hiçbir cevap veremezdi.
O da manastır atıyor şu an. Karşı taraf.
Kale askeri de basmaya başladı.
Üç tane relik alıyor şey. Don Quixote.
A- Axman da bastı buradan.
Axman. Aa, şu an şey yapacak. Bak şimdi iyi izle.
Kalenin içinden mi geçirecek?
Büyük ihtimal öyle bir şey yapmayı deneyecek.
Donkişot iki tane reliğini almış. E, şu an Donkişot bir tane C H atıp bir tane wall'unu kırıp bu kaleyi kolaylıkla düşürebilir bir tek bir ramle. Ama Axman sayısı arttığında onu da yapamaz artık. Spear'larla duvara vuruyor ama üçüncü reliğini de buldu. Donkişot üçüncü reliği de almış ama Monastır'a çekmedi.
Axeman'i hiç beklemiyordu. Axeman'in geleceğini hiç beklemiyordu bence.
Büyük ihtimal Leo da karşı Camel basacak diye Spearman'e yöneldi direkt. Üçüncü Monk da gidiyor. Bir tane Axman'la çevirebilecek mi acaba? İki tane Monk'u var orada, çevirdi. Bir, bir Axman'ı çaldı.
Bir Axeman bir Axeman'dır değil mi? <laughs>
Şimdi onunla, onunla oradaki Spear'larından bir, iki tane alabilir. Bir tane Axman'la.
Zannetmiyorum, o kadar uzaklığı var. Ee, şeyi.
Monk, dört tane Monk'u var şu an Don Quixote'un.
Menzili yok. Monklarla ne yapacak? Bilemiyorum. İçeriden işçi çevirip tavır atabilir.
Donkişot şimdi bu castle'ını atıyor karşı castle'a. Spear'lar duvara vuruyor ama o, o duvarı bir üç güne falan yıkarlar herhalde orada.
<laughs> Workshop e, şey geldi. Kuşatma atölyesi geldi. Castle yine damage yiyor şu an aslında.
Bu C H ile Ram basacak muhtemelen.
C H ile şey de basabilir. Mangonel de basabilir. Bütün relikler şu an neredeyse şeyde, Don Quixote'da.
Leo'nun Leo'nun bir tane reliği var ama diğer reliği görüyor mu acaba?
dört relikte.
Şu an sağ tarafta bir olay oldu.
Aynen.
Axeman'i çevirdi. Axeman'le de e, şeye vurdu. Keşişe vurdu ama keşişi öldüremedi.
Don Quixote'un çaldığı Axeman'i tekrar çaldı ama olmadı. Petard bastı abi.
Bak şu an aynen aynen.
Petard Petard Wall'ları
Çok vuruyor. Çok vuruyor ya. İnanılmaz bir şey o.
geliştirilmemiş duvara çok vuruyor. Duvarlar geliştirilmediyse neredeyse tek atıyor.
Aynen öyle. Bir tane daha basıp içeri geçer. Ramlerle yıkmaya da başlar. Kaç tane rem basmış bakalım. Bir tane rem, ikinci rem geliyor.
Monklarla scoutları çevirmeye çalışıyor şu an. Bir tane Monk'u düşebilir.
Çevirse de Monk'u düş Monk'u düşürmesi daha avantajlı bir şey.
Aynen, bir tane Monk düştü. Axeman'leri çevirmeye çalışıyor.
Çevirmesine izin vermesi lazımdı aslında. Çevirdikten sonra onun bekleme süresi azalıyor hemen. Yani bekleme süresi oluyor. O bekleme süresi onu öldürmeye bir fırsat. Bir tane Scout yolu, o Scout çevrilecek büyük ihtimal. Direktman G L T'ye bastı.
Yok, direkt. Leo hala asker basmıyor. İki tane şey var. Axeman'i var. Dört tane Spear'ı var sadece. Ama beş tane Ram olacak şimdi. İki Ram basmış. Üç tane daha Ram basıyor.
Ee, Gebetoları salıyor.
Gebetolar gelmeye başladı Don Quixote'dan.
Evet, e, Gebetoları ne yapacak çok merak ediyorum.
Etrafı mı scoutlıyor acaba yoksa orada biriktiriyor mu onu anlamadım.
Şu an içeriye bir tartaklamaya çalışıyor. Leon'un bir tane daha şey basıp girmesi lazımdı aslında.
Monklar, Monklarla işçiyi çevirmeye çalıştı ama çeviremedi muhtemelen. Gebetolar geliyor.
Oraya girişi biraz zor.
Bence biraz kendini savunması gerekiyordu şu an.
Axeman'leri çevirdi. Bir tane daha Axeman çevirecek büyük ihtimal. Onu öldürdü.
O Axeman, Axeman'i geri çevirdi.
Kendi Axeman'ini tekrar çevirdi.
Bu Monk savaşlarında Axeman'ler olan oluyor ya. Sırayla çeviriyorlar.
Yani yine ekonomi kayıp oluyor mesela. Ama işte
Bence Malians'ın biraz kendini savunması lazım. O duvarlar indiğinde Ramler içeri Castle'a gidecek. Castle savunmasız.
şöyle bir durum var, bak dikkat ettiysen sekiz artı bir kalenin damage'i var. Yani uzaklığı var. Şu an Mali e, Frank'ın kalesine vuramıyor.
Geliştirmeyi almamış. Botkin almamış sanırım. Fletching ya da Botkin'i. Aslında alması lazım. Gebetoların da menzilini arttırıyor.
Şu an beş tane Ram'le rushlayacak büyük ihtimal. Ama kaleyi görüyor. Ne yapacak oraya çok merak ediyorum şu an. Gebetolarla dalmayı düşünüyor herhalde.
Frank'ın et ekonomisi güzel.
Ama Frank Scout basıyor. Frank'ın Scout basması çok yanlış şu an. Belki bir Mangonel bassaydı orada alırdı.
İşçi çevirecek.
İşçi çevirecek.
Buradaki kapı atan işçiyi görürler mi acaba?
İşçileri direktman öldürüyor. İşçileri öldürmesi çok güzel.
Kapıyı attı.
Kapıyı da gördü. Oradan giremeyecekler zaten. Monk geliyor bir tane daha.
beş monk geliyor.
E, yukarı,
İşçi çevirecek. İşçi çevirmedi. İşçiyi çevirmeden öldürdü.
yukarıdaki Monk'unu Monk'unu diyorum. Reliğini almamış hala.
O yanlış yere kale atıyor şu an. Aslında güzel de bir kale atıyor. Yanlış söyledim. Çünkü Monk'un menziline göre bir şey ayarladı. Leo çok güzel oynuyor bu maç. İnanılmaz güzel oynuyor.
Şu an Scorpion basıyor Leo. Gebetolar için. Malians'ın bir şekilde içeri girmesi gerekiyor artık. Scoutlar da geliyor. Scoutlar ve arkasına Scorpion koyacak şimdi. Malians da Gebeto basmaya devam ediyor.
Ya G B T basması riskli. Onun yerine bir Pikeman bassa daha ideal olabileceğini düşünüyorum. Neden diyeceksen e, çok fazla e, şey basar.
Buradaki duvarı almaya çalışıyor şu an.
Knight basar. O şekilde girer. Scout basıyor.
Leo bir stable daha attı. Light Cav.
Leo'nun şu an Leo şu an aynen.
Light Cav yapıyor. O duvarla vakit kaybediyor orada. Ekonomilerine bakalım biraz. Leo'nun farmları bayağı iyi.
Leo şu an ne yapacak biliyor musun?
Altın toplayan az.
Leo remleri ve akrepleri sallıp direktman girecek.
Leo'nun altın toplayanları az sadece biraz.
Leo tower atıyor. Leo aslında yukarıdaki taşına da bir tower atsa oradaki taşını da toplar. Light Cavalry'leri çıkardı. Light Cavalry'ler ne yapacak? Çok merak ediyorum.
E, Gebetolara bir şey...
G B T var. Cavalry'leri daha iyi olur.
Spear'lar da geliyor.
O fight'ı alabilir mi bilemiyorum. O fight'ı alabilir mi bilemiyorum.
Çok fazla Gebeto var ama. O light'lara tek atabilir bu Gebetolar. Monklar geldi.
Şu an Mongol, Monkları alacak.
Oraya bakmıyor. Monklar gidecek.
Mongol, Monkların hepsini alacak.
Monklar gitti.
Evet, evet. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu.
Bir tane çevirdi.
Bir tane çevirdi ama Monkların hepsi gitti. Yukarı çekse bile şu an girmesi lazım şeyle, Remlerle.
Aynen şu an askerleri buradaki. Don Quixote Imperial oldu.
Leo da birazdan basacağını düşünüyorum derken çok
Tre Trebuchet basıyor şu an. Gebetolarla çok güzel mikro oluyor. Oraya aldı büyük ihtimal. Bütün askerlerini aldı muhtemelen.
o oraya alır, evet.
Monkları alması lazım.
Monkları alacak. Bir tane çevirebilir belki Monk. Ben çeviremedim.
Yok, onu da çeviremedi. Şu an Gebetolarla çok güzel oynuyor.
Knight basması lazım belki şu Gebetolara.
Bir castle daha atıyor şu an Donkişot. Biraz oyuna kontrolünü dengeledi.
Gebetolar neredeyse duvara aldı, bakar mısın?
Aynen, duvar yıkıldı. İçeri giriyor şu an.
Çok O P. Görmüş olması lazım. İşçi kaybedecek.
O farmlar çok korumasız şu an. Yanlarında T C de yok. Tower'ın dibine yerleştirdi. Çok güzel mikro oluyor.
Şuna bakar mısın? Gebetolar nasıl öldürüyor?
Light Cav'ler geliyor ama onları da alacaktır çok rahat.
Direktmen düştü. Ram bastı. Trebuchet ile kaleye indiriyor şu an. Bir tane daha kale basıyor. Yan yana yine aynı hatayı görüyoruz.
Donkişot bayağı oyunu çevirdi şu an. Kendi eline aldı. Oradaki farmlardaki hepsini deny'ladı şu an.
Aynen öyle.
Idle time yaratıyor. İşçiler arkaya doğru kaçıyor yavaştan ama buradaki odundakileri de idle time'a soktu. Gebetoları kontrol et. T C'ye tek tek gidecek bak. Şimdi fark etti. Leo da imp bastı sonunda. Bu trap'e verecek bir cevabı yok çünkü.
Evet. Marketten alışveriş yaptı.
Bu işçiler nereye gidiyor? Bir, bir şey daha mı atacak acaba? Bir castle daha mı atacak marketten taş alıp? Tam haritanın ortasında işçiler var. Altına gidiyor. Buradaki dışarıdaki altını gördü. Onlar almaya gidiyor. Gebetolar şu an içeride sadece binalara vuruyor. Muhtemelen bıraktı orayı. Buradaki wall'larını yıktı. Gördün mü abi? Donkişot buradaki wall'larını yıktı.
Gördüm. Çok riskli bir hareket.
Castle'ı kırdı ama.
Niye gitti? O remleri bilmiyor aslında ama Gebetolar da çok güçlü yani.
Evet, şu an şu an zaten askeri gücüne güveniyor. Bütün
Gebeto'nun nasıl duvar yıktığına bakar mısın?
Leo'nun bütün işçileri şu an altın ve köşedeki oduna gidiyor. Çok köşeye sıkışmış durumda. Ekonomisi bitti neredeyse. Şu an asker basmak için kalesi de kalmadı Axeman için. Gebetolar yavaştan gidiyor. O arkayı fark ederse zaten direkt G G.
G G verir aynen.
Şu an quick wall atmaya çalışıyor buraya. İçeriye soktu. Quick wall'u yıktı. T C'yi alacak mı yoksa o Gebetolar?
Oraya alır büyük ihtimal.
Çok vuruyor. Gebetolar vuruyor.
Çok vuruyor ya.
İçinde işçi de kalmadı.
İnanılmaz vuruyor. G G yani bu maç.
Gebetoları çok güzel kullandı. Hala Gebeto basmaya devam ediyor.
Çok bekledi.
Elit yapmış zaten. Hala Gebeto basıyor. İki castle'dan. G G geldi.
Evet, G G geldi abi.